Sen keyfine bak, ne içersin?
Ee, evde kedi var.
Kedi mi? Olduk.
Ben kedi sevmiyorum, onu odaya kapat.
Odaya mı? Odaya mı? Odaya mı?
Anlıyorum değilsin alışkın ama duymamış olayım sakın. Bu evde kedi var, kedi var, kedi var. Kendimle duyuyorum medari iftihar. Kedi var, kedi var. O seni görünce zaten içeri kaçar. Kedi var, kedi var. Merak etme, ısırmaz, sadece zımbalar. Kedi var, kedi var. O sadece kedi değil, evin başı üyesi. Ona göre döşedim her yeri hususi. Onu odaya kapatamam Türkçesi. Algılama sakın şahsi. Bu evde kedi var, kedi var, kedi var. Kendimle duyuyorum medar iftihar. Kedi var, kedi var. O seni görünce zaten içeri kaçar. Kedi var, kedi var. Merak etme, ısırmaz, sadece zımbalar. Kedi var, kedi var. Bu evde kedi var.
Kusura bakma. Umarım ayıp olmamıştır.
Bu evde kedi var.